Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Dersimize yedinci sınıf ders kitabıyla devam ediyoruz. Sayfa yirmi altıda kalmıştık. İstemi'a dinle, ilel hivari diyaloğu, sümme sonra ikra'hu onu oku. Esatizetuna öğretmenlerimiz. Sami, Erkan, Ömer, Ahmet, Ali, Enes ve Muhammed konuşuyorlar. Bakalım ne konuşuyorlar. Ya estikai, ey arkadaşlarım, el yevme bugün, senetehaddesu bahsedeceğiz. An esatizetina öğretmenlerimizden. Bugün öğretmenlerimizden bahsedeceğiz. Mesela örnek, ene ben, seetehaddesu konu bahsedeceğim, an müderrisetil lugatil arabiyeti. Müderrise öğretmen, lugatil arabiye Arapça. Arapça öğretmeninden bahsedeceğim. Örneğin diyor, ben Arapça öğretmeninden bahsedeceğim. Hiye o, müderrisetün öğretmendir. Neşidatün çalışkan. O çalışkan bir öğretmendir. Ve dersuha onun dersi mümti'un eğlencelidir. Daimen daima. Onun dersi daima eğlencelidir. Ve neteallemu öğreniyoruz minha ondan minhel muhadesete konuşmayı bil lugatil arabiyeti Arapça. Ee, ondan Arapça konuşmayı öğreniyoruz. Erkan ne diyor arkadaşlar? Müderrisü öğretmen, lugati Türkiyeti Türkçe öğretmeni, müderrisün öğretmendir, ceyyidün iyi. Türkçe öğretmeni iyi bir öğretmendir. Ve dersuhu onun dersi cemilun güzeldir. Ve neteallemu öğreniyoruz minhu ondan gavaide dil bilgisi kurallarını. Lugati Türkiye Türkçe. Türkçe dil bilgisi, Türkçe dil bilgisi kurallarını ondan öğreniyoruz. Devam ediyor. Müderrisetü öğretmen, müderrisetü resmi, resim öğretmeni, müderrisetün öğretmendir, dayyibetün güzel, iyi de diyebilirsiniz buna. Resim öğretmeni güzel öğretmendir ya da iyi bir öğretmendir. Ve dersuha onun dersi cemilün güzeldir, cidden gerçekten. Onun dersi gerçekten güzeldir. Ve neteallemu ve öğreniyoruz minha ondan keyfe nasıl nersumu resim yapacağımızı. Ondan nasıl resim yapacağımızı öğreniyoruz. Müderrisür riyazati matematik öğretmeni, müderrisün öğretmendir, muhlisun samimi.
Matematik öğretmeni samimi bir öğretmendir. Ve dersuhu onun dersi sa'bun zordur. Bin nispeti göre li bana. Onun dersi bana göre zordur. Velakinnehu fakat mümti'un faydalıdır ya da eğlencelidir. Ve neteallemu öğreniyoruz minhu ondan el hisabe işlemleri. İşlem yapmayı ondan öğreniyoruz diyor. Müderrisül musika müzik öğretmeni, müderrisün öğretmendir, tayyibun iyi. Müzik öğretmeni iyi bir öğretmendir. Ve yekûnu olur dersuhu onun dersi mumti'en eğlenceli cidden gerçekten. Onun dersi gerçekten eğlenceli olur. Ve neteallemu öğreniyoruz minhu ondan egani şarkılar muhtelifeten çeşitli farklı. Ondan farklı şarkılar öğreniyoruz. Müderrisül ulumi fen bilgisi öğretmeni, müderrisetün öğretmendir, tayyibetün güzel. Fen bilgisi öğretmeni güzel bir öğretmendir. Ve dersuha onun dersi cemilün güzeldir cidden gerçekten. Onun dersi gerçekten güzeldir. Ve neteallemu öğreniyoruz minha ondan keyfe nasıl ne'melu yapacağımızı teca tecaribe deneyleri ilmiyete ilmi ilmi deneyleri nasıl yapacağımızı ondan öğreniyoruz. Son olarak müderrisü tarihi tarih öğretmeni müderrisün öğretmendir muhlisun samimi. Tarih öğretmeni samimi bir öğretmendir. Ve dersuhu onun dersi cemilün güzeldir cidden gerçekten. Onun dersi gerçekten güzeldir. Ve neteallemu öğreniyoruz minhu ondan tarihena tarihimizi, tarihenal kadime eski tarihimizi ve ma ne olduğunu hadese ve ma hadese ne olduğunu fil mazi geçmişte. Tam anlam verecek olursak ondan eski tarihimizi ve geçmişte ne olduğunu öğreniyoruz diyor ve böylelikle parçayı bitiriyoruz. Geldik sorulara. Ecip cevap ver anil esileti sorulara hasebel hivari diyaloğa göre. Birinci sorumuz keyfe nasıl yekûnu olur dersü tarihi? Tarih dersi nasıl olur? Nasıl oluyordu tarih dersi? Burada demişti e, cemilün cidden güzel olur. Biz de diyoruz ki soru edatını attık. Yekûnu dersu tarihi tarih dersi olur. Cemilün cidden gerçekten güzel olur diyor. Ya da siz burayı hiç kullanmazsınız çocuklar. Direkt e, cemilün cidden de yazabilirsiniz. Gerçekten güzeldir dersiniz. İkinci soru. Fi eyi hangi dersin derste yeteallemu öğreniyor ettullâbe öğrenciler egani e, şarkı muhtelifete farklı.
Hangi derste öğrenciler farklı şarkılar öğrenir? Hangi dersteydi? Müzik dersi. O yüzden fi dersil musiki dedik. Müzik dersinde. Mâzâ ne yeteallemu öğreniyor et-tullâbi öğrenciler fi dersi riyazati matematik dersinde öğrenciler ne öğreniyor? Ne öğreniyordu? Hesap öğreniyordu. Direkt el hisap da yazabilirdiniz ama biz uzun yazdık. Yeteallemu öğreniyor et-tullâbi öğrenciler el hisabe hesap yani işlem. Min eyyi hangi e, müderrisin öğretmenden yeteallemu öğreniyor et-tullâbi öğrenciler et tecaribel ilmiyete ilmi deneyleri, bilimsel deney şey tecrübeleri, tecarip e, bilimsel deneyleri, tecrübe niye yazmışım? Deney şöyle diyelim. İlmi deneyleri öğrenciler kimden öğreniyordu çocuklar? Min müderrisil ulumi fen bilgisi öğretmeninden. Fi eyi hangi dersin derste yetealleme öğreniyor et-tullâbi öğrenciler gavaide dil bilgisi kurallarını, e, lügatı Türkiye Türkçe dil bilgisi kurallarını hangi derste öğreniyor diyor öğrenciler. Hangi dersti çocuklar? Türkçe dersi. Fi dersi lügatı Türkiye'ti diye o yüzden cevap verdik. Soruları da zaten görüyorsunuz. Alt kısma geçtik. İkra oku el cümele cümleleri ve uktubha ve onu yaz fil feragat boşluklara atiyeti aşağıdaki boşluklara yaz. Okuyalım. Men kim allemeni bana öğretirse harfen harf sırtu olurum lehu onun için abden köle. Hazreti Ali'nin söylediği bir sözdür. Diyor ki bana bir harf öğretenin kırk şey kölesi olurum. Bana bir harf öğretenin, bana bir harf öğretenin kölesi olurum diyor. İkincisi udulubu isteyiniz ilme ilmi minel mehdi e, beşikten ilel lehdi mezara kadar. Diyor ki ilmi şey beşikten mezara kadar ilim isteyin. El müslümü Müslüman yetevekkülü tevekkül eder alallahi Allah'a. Müslüman Allah'a tevekkül eder. Dördüncüsü et-talibi öğrenci yehterimu hürmet eder yani saygı gösterir el müderrisi öğretmene. Öğrenci öğretmene saygı gösterir. Et-talibi öğrenci azimin azmeder yani çalışır, kararlıdır. Alen necahi başarmaya. Öğrenci başarmaya kararlıdır. Et-talibi öğrencidir. Azimin çalışır. Alel fevzi başarı için, ödül için ya da çalışır diyoruz. İstemi' dinle ilel cümeli cümleleri ve idha ve onu tekrar et. Sümme sonra ikra'ha onu oku. Birincisi ene ben ve ehi kardeşim senezhebu gideceğiz ila ma'rizi fuara kütübü kitap, kitap. Ben ve kardeşim kitap fuarına gideceğiz. İkincisi ikra oku. Kitaben kitabı şey e, kitaben yazılanı Ay kitabı pardon arkadaşlar. Kitabı oku sümme sonra lehhishu onu özetle. Şuraya yanlış, kitabı olacak. Ee, Etuhibbu yanlış yazmışım ya. Et, e, m, mi soru edatıdır. Tuhibbu seviyor musun? Maddete dersi riyazeti beden dersini, em yoksa maddete resmi resim dersini. Diyor ki sen beden dersini mi yoksa resim dersini mi seviyorsun? Üçüncüsü se usbih usbihi olacağım fil mustakbeli gelecekte müderrisen öğretmen ev veya zabiten subay. Diyor ki gelecekte öğretmen veya subay olacağım. Ene ben asifun üzgünüm cidden gerçekten. Li enneni çünkü ben teahhartü geciktim anit dersi derse. Ben gerçekten üzgünüm çünkü derse geciktim. Ene ben asifun üzgünüm ya üstaz öğretmenim. Öğretmenim ben üzgünüm. Ya selam ya selam hakkan gerçekten ente sen zekiyün zekisin fiddurusi derslerde. Selam sen gerçekten derslerde zekisin ya da derslerde başarılısın da diyebiliriz ve sayfa yirmi dokuza geçiyoruz. Cid bul el ibarat ifadeleri filluzi bulmacada ati aşağıdaki bulmacada müsteinen yardım alarak bir suveri resimlerden kema gibi fili misali örnekteki gibi. Diyor ki örnekteki gibi resimlerden yardım alarak aşağıdaki bulmacada ifadeleri bul. Buradaki bütün ifadeleri biz çocuklar öğrendik. O yüzden kendiniz bakıp bulabilirsiniz, yerleştirebilirsiniz. Sizin için de güzel bir etkinlik olur. Resim öğretmeni, beden vesaire gibi. Ve son sayfamıza geldik. Sayfa otuz. Burayı işledikten sonra üçüncü ders geliyor. üçüncü derse geçmeyeceğiz. Ecip cevap ver. Anil esileti sorulara, atiyeti aşağıdaki sorulara. Hasebe göre suvari kema iki resimdeki iki resme göre fil misali örnekteki gibi. Örnekteki gibi iki resme göre diyor. Resimlere göre yani. Aşağıdaki sorulara cevap ver. Birincisi eyne nerede? Müderrisi öğretmen ulumi. Fen bilgisi. Fen bilgisi öğretmeni nerede? Nerede? Laboratuvarda. O yüzden demiş ki soru edatını atıyorsunuz çocuklar cevap verirken. Kalan kısmı aynen yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra sonuna da cevabı ekliyorsunuz. Artık neredeyse onu ekliyorsunuz. Müderrisül ulumi buraya yazdı. E, fen bilgisi öğretmeni fil muhteberi laboratuvarda.
Burayı yazdıktan sonra bir tane fi getiriyorsunuz. D'de anlamı katıyor çünkü. Sonra da nerede olduğunu yazıyorsunuz çocuklar. Fen bilgisi öğretmeni laboratuvarda. Eyne müderrisü lügati Türkiyeti. Türkçe öğretmeni nerede? Bakıyoruz sınıfta. O yüzden soru edatını attık. Kalan kısmı aynen yazdık. Müderrisetül lügati Türkiyeti. Türkçe öğretmeni nerede? Sınıfta. Fi'yi getirdim. D'de anlamı katıyor. Saffi sınıf demek. Fis saffi sınıfta. Türkçe öğretmeni sınıfta. Eyne müderrisür resmi. Resim öğretmeni nerede? Soru edatını attık. Müderrisür resmi. Resim öğretmeni fi'yi getirdim. Fi verşetir resmi. Resim atölyesinde. Verşe atölye demek. Resim atölyesinde. Eyne müderrisetür riyazeti. Beden öğretmeni nerede? Müderrisetür riyazeti. Beden öğretmeni fi saleti riyazeti. Spor salonunda dedik. Eyne nerede? Müderrisetül musika. Müzik öğretmeni nerede? Müderrisetül musika. Müzik öğretmeni fi gurfetil musika. Müzik odasında diye ekledik. Ve dersimizi burada bitiriyoruz. İnşallah üçüncü dersi de en kısa sürede sizler için paylaşmış olacağım. İzledikten sonra beğenirseniz ve arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz memnun olurum. Diğer derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.